Al tabletimden babam arıyor. Tamam kızım, var. Efendim. Ekmek alayım mı? Al al. Kaç tane alayım? Bin tane. Anne ne? Ne? O kadar bin tane ekmek mi alınır? Bin tane alsan gel. T- t- tamam ben de bin saate gelirim. Anne bir versene, babamın önemli bir şey diyeceğim. Kızım ne diyeceksin? Ondan sonra ben derim. Hayır anne dur. Dur dur. Baba galiba annemin akıl sağlığı bozulmuş. Çok özür dilerim yani. Gerçekten çok özür dilerim. Annemin galiba akıl sağlığı bozulmuş. Özür dilerim yani, çok fazla özür dilerim. Çok özür dilerim yani. Galiba annem değilmiş. Neyse sen bir, bin saat dedin ya. Annemler gidince ben sana haber veririm. O zaman gel, tamam mı? Tamam kızım tamam, zaten ona ben şş, o şakasına dedim yani. Ağzımdan ne kaçacağını da bile bilmiyordum. Tamam baba, hadi bay bay. Bay bay.